PivotTable artık daha güçlü. Verilerin yönetimine daha az odaklanıp önemli öngörüleri ortaya çıkarmaya daha çok zaman ayırabilmeniz için geliştirilmiş PivotTable Excel iki bin on altıda. PivotTable alan listesinde arama yaparak tüm veri kümeniz genelinde sizin açınızdan önemli olan alanlara ulaşabilirsiniz. Otomatik zaman gruplandırmasıyla zamanlamayla ilgili alanlarınızı yıl, çeyrek, ay, otomatik olarak algılayıp sizin adınıza gruplandırarak bu alanları Pivot Table'ınızda daha güçlü bir şekilde kullanmanıza yardımcı olur. PivotChart detaya gitme düğmeleriyle zaman gruplandırmalarını ve verilerinizdeki diğer hiyerarşik yapıları yakınlaştırmanıza ve uzaklaştırmanıza olanak tanır. Otomatik ilişki algılama ve çalışma kitabınızın veri modeli için kullanılan tablolar arasındaki ilişkileri keşfeder ve oluşturur. Excel iki bin on altı, çözümlemeniz için ne zaman iki veya daha çok tablonun bağlanması gerektiğini bilir ve bunu size bildirir. Tek tıklamayla ilişkileri oluşturma işlemini yapar.